Bugün sizler birlikte Roblox Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Ve Beyza bir ev yapmıştı arkadaşlar. Beyza'nın evi gördüğünüz gibi. Ve bana dedi ki Ece sakın bu eve girme. Bu ev bitmedi dedi. O da pet kasmaya gitti. Ben de ne yapacağım arkadaşlar? Bu oraya girmezsem ölürüm. Ve videoda girmezsem daha bir ölürüm. Ve hemen bakalım. Please 20. Arkadaşlar benim bütün paramı aldı Beyza. <laughs> Dedi bana para verdi. Buraya yapacağım. O yüzden param yok. Geçiyorum ben. Mutsak. Evet Beyza mükemmel. Şuraya bakalım da. Yani güzel yapmış aslında ama mutsak olmamış <laughs> Beyza. Evet güzel. Çay falan da var. Dur bir çay içelim. Ben Allah kafama döküldü kafama. Üf, istemiyorum çay. Kafama döküldü neyse. Buraya böyle saçma bir şey yapmış. Neyse devam edelim. Evet bura. Aa, pet odası çok güzel olmuş. 3 tane banyo var. Pet kasma odası pardon. Bence gayet güzel Beyza. Başarılı yapmışsın. Tebrik ediyorum seni. Evet. EMD. Bu arada arkadaşlar Ecem'in Mor Dünyası harflerini küçülerek biz EMD yaptık. Eğer bizimle birlikte EMD olduğunuzu göstermek istiyorsanız isminizin başına EMD yazabilirsiniz. Biz de size her gördüğümüzde EMD yazılı insanlara güzel petler ve hediyeler vesaire vereceğiz. Evet. Güzel yapmış burayı. Banyodan başlamak istiyorum. Ay Allah'ım, en sevdiğim şeyi kullanmış, duvar kağıdını. Ya çok güzel. Burada da yatak odası var. Beyza'nın evi biraz küçük ama bu yüzden Beyza ve Ece kalp yapmışlar. Yerim seni Beyza. Benim gördüğüm o ne? Bunun, bir dakika. Bir dakika. Buraya gizli yer yapmış. Bir dakika. Chat'te de mesajlaşmalar var arkadaşlar. Buraya gizli bir DJ alanı yapmış Beyza. Neden benden gizledin arkadaş neden? Hepsini benden gizlemiş. Ben sadece şey gördüm arkadaşlar. Girişteki o yeri gördüm. Diğer hiçbir yeri görmedim. Beyza yazıklar olsun. 4 senelik arkadaşına gizli yerini mi söylemedin? Bu arada arkadaşlar daha para kasıyordu o şu an. Bir bakayım. Yok galiba. Giriş miriş de yapmış güzel ama. Aa, havalandırma falan var. Kenarlarda şey var. Ev böyle arkadaşlar. Peki. Bir dakika. Başka gizli yer var mı? Onu çok merak ettim. Bakalım hemen. Ay şuraya takıl. Beyza. <laughs> Ne yapıyorsun? Beyza. Beyza efendim. Ne oldu Beyza?
Efendim? Şey. Kaçamayacak yerim var mı Can? <laughs> Saklanacağız. Evet, hemen banyoya girelim. Ne yapacağım? Şuraya gireceğim ama. Bir dakika. Boyumu küçülteyim hemen. Baby. Ya görmemiştin inşallah beni. Şey, ben gidiyorum. Bir dakika. Şu an şuraya gireceğim bir dakika. Ne yapıyorsun? Hiç. Hiç. Girdik. Oh, tamam, burada gözükmeyiz. Beyza beni gebertecek ya. Eve girme dedi o bana. <laughs> Pet kasıyordun sen. Niye geliyorsun ki? Bir dakika şey çekeceğim. Tamam, burada yok gibi davran. Ben burada yokum ki. Şey, ben yokum. <laughs> Ben burada yokum. Ben yokum ya. Ben hatta Ecem'in diye biri de yok. Kaçabilir miyim acaba evden? Bir dakika. <laughs> Evde kaldım bir dakika. Ay Beyza. Şey. Beyza. Beyza. Ben aslında yokum. Bakalım inanacak mı? Ben aslında yokum. Ya benim gibi biri yok. Ben hayaletim. Dur, ben ruhum. Ben ruhum. Benim gibi biri yok. Yok, ben Ece değilim. Efendim, ben ruh. Ben ruh. Ruh ben ruh. Yazamadım ruh. Yazamadım. Ne diyor? Beyza özür dilerim. Tamam ya. <laughs> Evet. Özür dilerim. Özür dilerim. Bırak. Bırak. Kızma. Bırak kızma. <laughs> Video çekiyordum.
Video çekmek suç mu? Video çekiyordum. Evine gizlice girdim işte, ne var? Of canıma değsin, evine gizlice girdim. Sen de hiçbir şey yapamamışsın canım, iki oda biz olun işte. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Arkadaşlar inşallah kaçabilirim. Pek ümidim olmasa da. Hiçbir şeyim yok mu benim? Toys'larda da bir şeyim yok. Yok. Ne oluyor şu an, bir dakika. Beyza'ya telefon almam gerekiyor. Bunu üzülerek tanıtıyor. Ha, ben burada yokum. <laughs> Ya aldı beni kucağına, bırak beni. Yapıştım duru. <laughs> Ya of, tamam ya. Geldim. Ne istiyorsun? Ne oldu? Ne yapacak acaba? Ne oldu? <laughs> Aa, tuttu. Kızmadı galiba. Ne yapıyordun? Gizlice evine girdim, video çekiyordum. Ama yakalandım oldu şimdi. Neyse ben kaçıyorum. Ben kaçar. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ben like atın. Beyza beni gebertmezse iyidir. İnşallah diyeyim ya da. Bırak beni. Ben kaçıyorum. Siz sakın arkadaşınız bu kadar şeyse böyle bir şey yapmayın. Ben gidiyorum. Oh. Kurtuldum galiba. O zaman arkadaşlar bir daha böyle bir videonun gelmesi. Beyza tam evimi düzenlediğinde böyle bir videonun gelmesini istiyorsanız ben like atın. Ve kanalıma abone olun. Sizi çok severim. Görüşürüz canlar.